Adana Seyhan'da sabah saatlerinde seksen dört yaşındaki Bekir Avcu yolun karşısına geçmek için adımını attı. Ancak o anlar bir facianın başlangıcı oldu. Turhan Cemal Bekirer Bulvarı'ndan hızla gelen otomobil yaşlı adama çarptı. Çarpmanın şiddetiyle yaşlı adam metrelerce savruldu. Çevredekiler hemen yardıma koştu, sağlık ekiplerine haber verildi. Ağır yaralanan Avcu apar topar hastaneye kaldırıldı ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kazanın ardından sürücü polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Geriye ise güvenlik kameralarına yansıyan o korkunç anlar kaldı.